Bütün uçaklar gecikiyor. Bunda hayatta uçak kalkmaz.
Oo.
Şuna baksana.
Lan içeri girmese bari bu toz. Kum bildiğin yüzüyor.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk, ilk defa böyle bir şey görüyorum ben, biliyor musun?
Ben de hayatımda ilk defa görüyorum.
Baksana yere bir.
Yere bak, Afrika çölü gibi.
Ana.
Ha, Aysel de kuaföre gideceğiz. <laughs>
Konyaaltı tarafına çok yağıyormuş. Aşırı yağıyormuş o taraflara.
Yağmur mu?
Evet.
Bence kum yağıyor ya, baksana.
Yok bu taraflara baksana bir. Hayatımda ilk defa böyle kum görüyorum ya, şey görüyorum.
Nereden geldi kim bilir?
Baksana nasıl geliyor dalgaya bak.
Araplar getirmiş gelmiş.
Oo.
Şuna bak.
Hortum olmasa var orada inşallah.
Baksana bir nasıl geliyor ya. Nerenin tozu bu böyle?
Abi çöl, çöl konusu gelecek diyorlar. O mu arkamdan?
Ya bak kalmış az kalmış üstüne düşecektim valla. Baksana iki tane ağaç birden düştü.
Oradan otururken aa bir fırtına bir yağmur bu aa değildim değildim ya ona şükür. Akşam da Mustafa amcan e, kaza yaptı Isparta yolunda, araba pelti. Gittik aldık onu geldik. As- Bir şey yok. Benim araba bir gün arayla pelti ikisi de.
Bir şey olmamış ya.
Ya şükür diyorum. Tamam.
Burada mısın? Antalya'da mısın?
Ya ben arabanın başındayım.
Yatay alıp ne diyor?
Kuzenimi ge- gezmeye gelmiştim. O gezmeye geldiğim anda çok büyük bir fırtına koptu. Yağmur bir anda. Biz e, içeride otururken dışarıya çıkamadım. Aşağıya indiğimde e, yağmur ve fırtına geçtiğinde arabanın üstü böyleydi ama bak bakarsanız zaten ortada durum yani.
Tamam. Teşekkürler.
Biz sabah işimize geldik. E, para, arabamızı park ettik. Gittik işimize başladık. E, akşam üzeri bir baktık fırtına çıktı. Arabanın üzerine ağaç düştü. Elimizde bir tek bu vardı. O da gitti. E, olmayınca nasıl gidip geleceğiz onu bilmiyorum. Yani yapacak bir şey yok. Allah'ın işi. Ama bir yetkili bekliyoruz. Bir cevap bekliyoruz. Kimse gelip giden de olmuyor. E, biz ne yapacağımızı şaşırdık.